Evet sevgili öğrencilerim, bugün de size yazım kurallarını anlatacağım. Yazım kurallarında bazı genel kurallarımız var. Bugün genel kurallarımıza değineceğiz sizle birlikte. Ne demişiz? Yardımcı eylemle kurulan birleşik eylemler ses düşmesi veya ses türemesine uğramışsa bunlar nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Uğramamışsa ayrı yazılır. Tamam mı gençler? Ses olayı yoksa ayrı, ses olayı varsa bitişik. Mesela mutlu olmak, herhangi bir ses olayımız yok, ayrı yazıyoruz. Mesela yardımcı eylemlerimiz neydi? Etmek, olmak, kılmak, eylemekti değil mi? Mesela naz eylemek, herhangi bir ses olayı olmadığı için ayrı. Ya da ne? Azat edilmek, herhangi bir ses olayı olmadığı için ayrı yazıyoruz. Peki ikinci kuralımız, birleşme sırasında kelimelerden ikisi veya ikincisi temel anlamını koruyorsa bu birleşik kelime nasıl yazılır gençler? Ayrı yazılır. Şimdi bakın, birleşme sırasında kelimelerden ikisi veya ikincisi temel anlamını koruyorsa. Mesela ne diyoruz? Ankara keçisi diyoruz değil mi? Ankara keçisi nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Ya da ne diyoruz? Şeker pancarı diyoruz. Nasıl yazılır? Ayrı. Çünkü anlamını koruyor. Ya da ne diyoruz? Keçi yolu diyoruz. İkincisi anlamını koruyor. Ya da ne diyoruz? Yer çekimi diyoruz. Yer çekimi. Ya da ne diyoruz? Gece yarısı. Bunlar ayrı yazılır. Mesela ne diyoruz? Ee, takma diş. Bunlar ayrı yazılır. Peki diğer kuralımıza geçelim. Kişi adlarından oluşmuş mahalle, bulvar, cadde, sokak, yer ve kuruluş adlarından sonraki ünvanlar hariç şahıs adları nasıl yazılır? Ayrı yazılır gençler. Mesela ne diyoruz? Gazi Mustafa Kemal Bulvarı. Bulvar da büyük yazılır burada. Peki Mustafa Paşa Mahallesi diyoruz. Mustafa Paşa bitişik yazılır. Mustafa Paşa Mahallesi diyoruz. Ya da ne diyoruz? Ali Paşa Mahallesi. Gençler bu kullanımlar doğrudur. Bakın.
Alt, üst, üzeri somut olarak yer bildirirse ayrı. Somut olarak yer bildirmezse nasıl yazılır? Bitişik yazılır gençler. Bakın, alt, üst, üzeri somutsa ayrı. Alt, üst, üzeri somut değilse bitişik. Mesela ne diyorum? Toprak altı somuttur değil mi? O zaman nasıl yazılır? Somutsa ayrı. Devam ediyorum. Mesela böbrek üstü bezi somut olduğu için yine ayrı. Ama mesela desem ki akşam üstü, burada bitişiktir. Ya da desem ki göz altına alındı, burada somut değildir. O zaman bitişik yazıyoruz gençler. Devam edelim. Ne diyoruz? İdi, imiş, isenin yazımı. Bakın gençler, cümle olarak veriyorum bunu. Diyorum ki Zeki geldi ise gidelim. Bu kullanım doğrudur. Peki şöyle yazarsak Zeki geldiyse, bu kullanım da doğrudur. Bir kullanım daha yapalım. Zevkle kitap okuyor imiş. Zevkle kitap okuyor imiş. Gençler bu kullanım doğrudur. Ama şöyle de olabilir. Okuyormuş. İki kullanımımız da doğrudur gençler. İkilemeler her zaman nasıl yazılır gençler? İkilemeler her zaman ayrı yazılır. Mesela adım adım ayrı yazılır. Ya da ne diyoruz? Saçma sapan. Bu da ayrı yazılır. Dişe diş. Bu da bir ikilemedir ve her zaman ayrı yazılır. Devam edelim gençler kurallarımıza. Pekiştirilmiş sözcükler her zaman nasıl yazılır? Gençler bitişik yazılır. Pekiştirilmiş sözcükler her zaman bitişik yazılır. Mesela darma, dağınık ya da ne diyorum? Sırıl, sıklam ya da ne diyorum? Dost doğru. Bunlar her zaman bitişik yazılır. Peki şey sözcüğü her zaman nasıl yazılır gençler? Ayrı yazılır. Hatta şöyle deriz. Şey sözcüğü öyle bir şeydir ki her şeyden ayrı yazılır. Sana bir şey ayrı, sana bir şey anlatacağım.
dediğimiz zaman şey sözcüğü yine ayrı yazılır. Gençler bu maddemiz de önemlidir. Sever, perest, pare sözcükleri her zaman için bitişik yazılır gençler. Önemli bir maddedir. Her zaman bitişik yazılır. Mesela ne diyorum? Sanat sever diyorum. Ya da ne diyoruz? Putperest diyoruz. Ya da ne diyoruz? Şekerpare diyoruz. Bunlar bitişik yazılır gençler. Ev, hane, zade, name de her zaman için nasıl yazılır? Gençler bitişik yazılır. Mesela ne diyoruz? Çayhane diyoruz değil mi? Ya da ne diyoruz? Dershane diyoruz. Ya da ne diyoruz? Aş evi diyoruz. Bunlar bitişik. Tıpkı polis evi gibi. Polis evi de bitişik yazılır gençler. Ya da kanunname de bitişik yazılır gençler. Devam edelim. Ya da sözcüğü her zaman ayrı yazılır. Ne diyorum? Ali ya da Zeki gelsin. Burada yadamızı ayrı yazıyoruz gençler. Şimdi gün sözcüğüne gelirsek, gün sözcüğü, bakın, gün sözcüğü sadece bugün anlamında olursa bitişik. Diğer durumlarda her zaman için gün sözcüğü ayrı yazılır gençler. Bakın yirmi dört saat içinde bulunduğumuz zaman dilimini kastedersek bitişik. Bak diyorum ki Ali bugün geldi. Burada içinde bulunduğumuz gün olduğu için bitişik. Ama her gün dediğimiz zaman ayrı yazarız. Ya da o gün dediğimiz zaman yine ayrı yazarız. Gençler, birebir ölçü anlamındaysa bu kullanım doğrudur. Bir takım sayı anlamında, iki takım, üç takımsa bu da doğrudur. Her halde her durum anlamındaysa bu kullanım, yani ayrı yazarız gençler. Şimdi belgisiz sıfat ve zamirleri her zaman için biz nasıl yazıyoruz? Bitişik yazıyoruz gençler. Mesela ne diyorum? Biraz bitişik yazılır. Birkaç yine bitişik yazıyoruz. Ya da birkaçı yine bitişik. Birbirine belgisiz olduğu için bitişik. Birçoğu belgisiz olduğu için bitişik. Birçok belgisiz olduğu için yine bitişik yazıyoruz gençler. Devam edelim gençler. Diyorum ki iki kelime birleşirken ses düşmesi veya türemesi oluyorsa nasıl yazılır? Gençler bitişik yazılır. İki kelime birleşirken ses düşmesi veya ses türemesi oluyorsa bitişik yazılır. Mesela emir artı olmak ne olur?
Emretmek olur değil mi? İ düştü, bitişik yazılır. Ya da ne artı için diyorum. Oluyor sana niçin, artık bu sözcük bitişik yazılır. Ya da kahve artı altı diyorum. Kahvaltı artık bitişik yazılır. Yani iki kelime birleşirken ses düşmesi veya türemesi varsa biz bitişik yazıyoruz. Peki birleşen kelimelerden her ikisi veya ikincisi anlam değişmesine uğramışsa bu kelimeler her zaman için nasıl yazılır? Gençler bitişik yazılır. Mesela hanım eli. Şimdi hanımla ya da elle bir ilişkimiz yok. Artık nedir bu? Bir çiçek adıdır. Yani anlamını, anlam değişimine uğramışsa biz bitişik yazdık. Ya da ne, nas, ne diyoruz? Karga burnu diyoruz. Karga burnu. Şimdi kargayla ya da burunla alakası yok. Bir araçtır. Değil mi bu? Bir e, alet ismidir. Değil mi? He, mesela balık sırtı diyoruz değil mi? Balık sırtı. Bu da bir desen ismidir gençler. Biz bunu da bitişik yazıyoruz. Peki iki kelimesi de ar, er ekleriyle biten kelimeler her zaman için bitişik yazılır gençler. Mesela ne diyorum? Konar, göçer. Ar, ar değil mi? Bitişik yazılır. Ya da uyur, gezer. Yine bitişik yazılır. Er, ar. Ya da ne diyoruz? Biçer, döver. Ar, er. Değil mi? Bunlar bitişik yazılır. Bir tane daha verelim. Yanar, döner diyoruz değil mi? Er, er gene bitişik yazılır. Peki ikinci kelimesi d ile biten birleşik kelimeler, ikinci kelimesi d ile biten birleşik kelimeler her zaman için gençler bitişik yazılır. Mesela ne diyoruz? Gece kondu diyoruz. Bak ikincisi d ile bitti, bitişik. Ya da ne diyoruz? İmam bayıldı. D ile bitti, yine bitişik. Ya da ne diyoruz? Şıp sevdi. D ile bitti. Biz yine bitişik yazıyoruz. Oldu bitti. D ile bitti. Biz yine bitişik yazdık. Devam edelim gençler. Ne diyoruz? Oğlu, kızı, alt, üst, baş, ev kelimeleriyle kurulmuş birleşik kelimeler her zaman için bitişik yazılır. El kızı bitişik. İnsanoğlu, insanoğlu bitişik. Ya da ne diyoruz? Bilinçaltı, bilinçaltı yine bitişik. Deniz kızı Yine bitişik. Ya da ne diyoruz? Baş kahraman diyoruz. Baş kahraman. Yine bitişik yazıyoruz. Yayın evi nasıl yazılır gençler? Bitişik yazılır. Gözaltı nasıl yazılır? Gözaltına alındı, bitişik. Yüzüstü yine bitişik yazılır. Şimdi güzel bir uyarımız var. İçinde hayvan ve bitki adı geçen temel anlamıyla kullanılan kelimeler nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Mesela ipek böceği diyoruz. Değil mi? Ya da kuru fasulye diyoruz, değil mi? Bunlar ayrı yazılır. Ya da ne diyoruz? Bal arısı derken ayrı yazıyoruz. Ya da ne diyoruz? Köpek balığı derken yine ayrı yazıyoruz. Peki diyorum ki iç, dış, alt, üst, ön, arka kelimeleriyle oluşan birleşik kelimeler temel anlamıyla kullanıldığında ayrı yazılır gençler. Bakın ne, ne diyorum mesela? Dolabın içi diyorum, ayrı yazılır. Dolabın dışı diyorum, ayrı yazılır. Üst geçit diyorum, ayrı yazılır. Alt geçit diyorum, ayrı yazılır gençler. Ön sıra diyorum, yine ayrı yazılır değil mi gençler? Şimdi konumuzun sonuna geldik. Ee, bol miktarda soru çözün. Bol bol konu tekrarı yapın. Verimli olması temennisiyle esen kalın gençler.